Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Dr. Sevda Demirbulak. Bu hafta sizlere mezoterapilerden yani gençlik aşılarından bahsedeceğim. Kliniğimizde nasıl uyguluyoruz, kime göre hangi tedaviyi seçiyoruz? Kısacık bunları anlatmak istiyorum. Mezoterapiler aslında cildin orta tabakasına verilen tüm tedavilerin genel bir adı. Gençlik aşısı denmesinin sebebi de tabii ki burada ana hedefimiz cildimizi gençleştirmek olduğu için. Mezoterapilerden bahsedecek olursam önceliğim, burada bizim Nefertiti protokolü dediğimiz, bilen hastalarım bilir, dörtlü bir seans paketimiz var aslında. 15 gün aralıklarla ben sizin cildinize hem lekeye uygun, hem neme doysun, hem kızarıklık gitsin, hem de antioksidanlarla cilt kalitemizi artırdığımız bir Nefertiti protokolü uyguluyoruz. 4 seansın sonunda aslında cildimizi her yönden desteklemiş oluyoruz. Bazen tabii cildimizin sadece tek problemi leke olabiliyor. O zaman ben sadece tabii ki 4 seans boyunca leke üzerine daha, daha çok yoğunlaşabiliyorum. Gençlik aşısı olarak da aslında bunların her biri birer gençlik aşısı, evet, cildimizi gençleştiriyor. Kliniğimde uyguladığım Jalupro V-Lift tekniği var. Jalupro'nun diğer mezoterapilerden farkı, eğer cildimizde bir neme doysun istiyorsak, tek seans bir uygulama istiyorsak, hafif de bir lift sağlasın istiyorsak ben hastalarıma Jalupro V-Lift uyguluyorum. Genellikle 6 ay boyunca yeterli oluyor. Ek başka bir şey yaptırmanıza gerek kalmıyor. Eğer yorgun bir ciltse 3 ay sonra tekrar bir doz yapıyoruz ama genellikle 6 ay ya da 1 senede bir cildimize desteklemek yeterli oluyor. İçeriğinde hem yoğun hyaluronik asit var hem kolajene dönüşen amino asit ve peptitler var. İki taraftan da aslında tam bir gençlik aşısı özelliği taşıyor. Özetleyecek olursak mezoterapilerde ve gençlik aşılarında yine tabii ki her zaman olduğu gibi hastaya özel uygulamalar, özel tekniklerle tedavi yapıyoruz kliniğimizde. Ön görüşmelerde hem hastayla beraber hem de cildin ihtiyacına göre bir tedavi protokolü oluşturuyoruz. Ona göre de devam ediyoruz süreçte. Bu hafta bahsedeceklerim bunlardı. Haftaya yine yeni bir konuyla sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Görüşmek üzere.